Ya ben memuriyeti bıraktım. Memuriyette sonra baba mesleğini devam ettirmek için e, hem de gelecek kesillere, gelecek kuşaklara aktarabilmek için e, bu bir hobi olarak devam ettirmek istedim bunu. Babam e, vücut olarak değil de yaş olarak bayağı rahatsızlandı. Yaşı bayağı geçti 82 yaşında. Ettiremeyecek durumda. Çok istekli fakat gücü yetmiyor. Onun için evde oturuyor. Ben 5 e, yıl çalıştım bu meslekte çocukken. Ortaokul ve lise döneminde tezgaha girdim. Sonra 40 yıl bıraktım bu mesleği. Üniversiteye gittim. İş bütün devlet sektöründeki çalışmalarından sonra buraya geldim. İlk mesleğim diye bana farklı mesleklerde de tavsiye ettiler. Şurada çalışmalarda çalış, da çalış Ama ben bu mesleği tercih ettim. Kendi mesleğim diye. Zevk alıyorum. Hoşuma gidiyor. Hem bildiğim işi yapmaktan dolayı zevk alıyorum. Hem vücut olarak stres atıyorum. Hem hamlığım gidiyor.